İleyhi ona yureddu döndürülür. İlmu saati kıyamet vaktinin saati. Yani kıyamet saatinin bilgisi ona aittir, ona döndürülür. Yani Allah bilir. Ve ma tahrucu min semeratin min ekmamiha. Ve ma tahrucu çıkmaz min semeratin ürünlerden min ekmamiha e, kabuklarından çıkmaz. Ekmam burada kümeler, kabukları an, anlamında. Ve ma tahmilu ve taşımaz min unsa bir dişi ve la teda'u ve doğurmaz. İlla ancak bi ilmihi onun ilmiyle. Onun bilgisi olmadan ne meyveler kabuklarından çıkar ne de bir dişi hamile kalır ve onu doğurur. Ve yevme yunadihim onlara seslenildiği gün eyne şurekâi benim ortaklarım nerede diye seslenildiği gün galu derler ki âzennâke sana ilan ederiz, bildiririz. Ma değildir minna bizden min şehidin bir şahit olmadığını, bir şahidimiz olmadığını sana bildiririz derler. Ve zalle anhum ve onlardan uzaklaşmıştır. Ma kanu yed'une dua ediyor oldukları şey min kablu önceden. Ve zannu ve zannetmişlerdir, anlamışlardır. Ma yoktur lehum onlar için min mahis bir kaçış olmadığını anlamışlardır. La yes'emul insanu İnsan usanmaz min duail hayri hayra dua etmekten ve in messehu eşşerru ona kötülük şer dokunduğu zaman dokunursa eğer feyeusun yeusun feyeusun ümitsiz olur kanutun ve boynunu büker.
Ve le in eğer ezeknahu ona tattırırsak min rahmeten ezeknahu ona tattırırsak rahmeten minna bizden bir rahmet min ba'di zarra'e messethu ona dokunan e, zorluktan sonra, sıkıntıdan sonra ona bir rahmet tattırırsak leyekulenne hemen şöyle der hâzâ li bu benimdir. Benim hakkımdır. Ve ma ezunnu zannetmiyorum ve zannetmiyorum es-saate kaimeten saatin de kıyametin de kopacağını zannetmiyorum der. Ve le in eğer ruci'tu döndürülürsem ila rabbi Rabbime inne şüphesiz li benimdir indehu onun katında lel husna en güzeli onun katında olanın en güzeli yine bana verilecektir, benimdir diyor. Felenünebbienne elbette bildireceğiz ellezine keferu inkar eden kimselere bima o şeyi ki amilu yaptıklarını onlara haber vereceğiz. Vele nuzikannehum ve onlara tattıracağız min azabin galiz en ağır azabı azaptan onlara tattıracağız. Ve izâ en'amnâ alel insani insana nimet verdiğimiz zaman a'rada yüz çevirdi, yüz çevirir ve ne'a bi canibihi büyüklük taslar. Yüz çevirir ve büyüklük taslar. Ve izâ messehu şerru ona bir kötülük dokunduğu zaman fezû duain arid o zaman da hemen yalvarıp yakarmaya başlar. Kul de ki eraeytum gördünüz mü? İn eğer kâne olduysa min indillah Allah'ın katından ise yani bu Kur'an Allah'ın katından ise sümme sonra da kefertum bihi onu siz inkar ettiyseniz etmişseniz men ezallu daha sapık kimdir? Mimmen o kimseden ki huve o fi şikâkin ba'id uzak bir ayrılık içerisinde olan o kimseden daha sapık kim vardır?
Senurihim onlara göstereceğiz. Ayatina ayetlerimizi fi fil afaqi afakta, ufuklarda ve fi enfusihim ve kendi nefislerinde, dış dünyada ve kendi içlerinde ayetlerimizi onlara göstereceğiz. Hatta ta ki tebeyyene belli olana kadar lehum onlara ennehul hakku hak onlara belli oluncaya kadar. Evelem yekfi bi rabbike Rabbin yetmez mi? Ennehu ki o ala kulli şeyin şehid her şeye şahittir. Rabbinin her şeye şahit olması yetmez mi? Ela dikkat edin innehum şüphesiz onlar fi miryetin şüphe içindedirler. Min liqai rabbihim Rablerine kavuşmaktan yana şüphe içindedirler. Ela dikkat edin innehu şüphesiz o bikulli şeyin muhit her şeyi kuşatandır.